Uyumuş mudur? Aç mı? Susuz mu? Uyuyabildi mi? Korkuyor mu benim oğlum? Acaba o da bizi özlüyor mudur Baran?
Miran'ı bugün getireceğiz. Ama şu an tek korkum sana bir şey olması. Bak dün bayıldın. Sonra da hiç dinlenmedin. Miran gelip seni böyle yorgun gördüğünde bana çok kızacak. Anneme iyi bakmadın diyecek.
Oğlum gelsin. Şurama sokacağım onu. Sarılayım, koklayayım. İyi olacağım ben. İşte o zaman çok iyi olacağım.
Oğlumuza sarılacağız. Merak etme.
Zarar vermemişlerdir değil mi bana?
Şşş. Düşünme böyle şeyler. Kötü bir şey olmayacak. Oğlumuzu alıp geleceğim. Efendim Akif.
Baran konaktayım. Parayı getirdim.
Tamam geliyoruz.
Bir haber mi var?
Adresi yollamışlar.
Tamam o zaman vakit kaybetmeyelim. Gidelim hemen hadi.
Ben tek gideceğim. Tuzak olabilir. Seni tehlikeye atamam.
Baran, oğlum adamların elinde, ne tehlikesinden bahsediyorsun?
Hayır diyorum.
Oğlum o adamların elindeyken benim burada duracağımı mı sanıyorsun?
Dilan, lütfen.
Vakit kaybetmeyelim.
Dilan.
Geleceğim diyorum. Aç! Aç şu kapıyı! Aç, beni burada bırakamazsın! Aç dedim sana! Kapıyı aç! Beni burada bırakamazsın, aç! Kapıyı aç! Baran, ben de geleceğim diyorum, aç şu kapıyı!
Özür dilerim.
Baran aç diyorum! Ya şu kapıyı aç!
Ya ben de geleceğim oğluma. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Aç.
İyi misin?
İyiyim kızım, bir şeyim yok. Sabah mahmurluğu.
Hala. Ben Berfin ablayı görmek istiyorum. Özledim. Hem söz vermişti, istediğin zaman görüşürüz demişti.
Bugün olmaz güzel kızım.
Neden?
İşleri varmış ama söz ben seni görüştüreceğim.
İyi tamam.
Ha, dur kızım, sütünü iç öyle git. Ah. Allah'ım sen koru yavruyu. Miran'ı anasına babasına bağışla. Bütün çocuklarımızı koru ya Rabbim sen.
Adres geldi.
Tam zamanında. Hadi gidelim.
Hayır, ben yalnız gideceğim. Adamlar sizi görürse Miran'a zarar verebilir. Onu riske atamayız.
Öyle şey olmaz Baran. Tuzak kurabilirler.
Tuzaksa tuzak. Tek başıma düşeceğim.
Oğlum bu çok tehlikeli olur.
Miran'ı alıp geleceğim.
Baran emin misin?
Bu hiç içime sinmedi Akif. Böyle olmaz.
Vallahi benim de hiç içime sinmiyor. Biz her ihtimale karşı görünmeden peşinden gidelim. Belki bir ihtiyacı olur.
Hadi otoparka hadi. Hani ne oldu?
Planımız bozuldu. Baran'la Dilan'ın beraber gitmesi gerekiyordu. Şimdi hemen İsmet'i ara, planın değiştiğini söyle. Dilan'a yeni konumu yollasın.
Önce Numan'ı arayacağım.
Numan, Baran konaktan çıktı. Onu takip ediyorsun. Her adımından haberdar olacağız.
Aç dedim! Baran, nasıl bırakıp gidersin beni burada?
Gürültüleri duydum da merak ettim. İyi misin? S- sağ ol. Git bakalım. Git de son kez gör oğlum. Alo. İsmet Dilan çıktı geliyor.
Senin kazan doğurdu Baran Karabey. Artık karın da elimizde.
Dilan.